Merhaba, Çetin ben. Bugün firmaların çöz puanını nasıl belirlediğimi göstereceğim. Bunun için kriterlerimiz var. Bu kriterlerimizi mesela bunları silelim. Varsayılan kriterlerimizi koyalım. Şunları yapıştıralım. Üst değer, alt değer ve oran. Bunu 100'e tamamlıyorum çöz puan için. Ve 100 üzerinden puanlama yapıyoruz. Bunları silelim ve yeni puanlama yapalım. Mesela diyelim ki yabancı para pozisyonu 0 ile eksi 25 arasındaysa 100 alsın. Tabii böyle bir şey yapmayalım bunu. Mesela bunu 30, bunu da 0 diyelim. Ters yapalım. Buna göre firmalar yabancı para pozisyonu yüksek firmalar. Yani, ama tabii bu tek kıstaslar buna ulaşamayız. İhracat satış buna 50 puan verelim. Yabancı para pozisyonuna da 50 puan verelim. Bu biraz daha mantıklı bir yere oturuyor. Tabii burada aslında 50 firma burada var. Ama bu 50 firma değil. Biz burada 15'ini aldım ben buraya. Linkledim. Başka mesela fiyat kazanca bir puan verelim 20. Bunları da 40-40 yapalım veya 30-50 yapalım. Mesela bu durumda ki sıralama ilk 15 bu şekilde oluşuyor. Mesela fiyat kazanç önemli mutlaka. Bu fiyat kazancı 3 yaparsak mesela 3 ile 24 arası dedik. Ya 3 24 24 olmasın, ben burada 20'den yukarı firmayı almayayım diyorsak buraya 20 yapabiliriz. PD, NFK buna da bir oran verelim. 10 da buna verelim dersek. Bunda o zaman 40 yapalım. Burayı 100'e tamamlamamız gerekecek. Mesela ilk sırada şişe oturdu. Mesela öz kaynak karlılığı da benim için önemli. Buna da bir 10 verelim dersek. Mesela ama tabii bu 20 değil. Bunu da arttırabiliriz de. Ama mesela buradan bu sefer ihracatı 30 yapalım. Mesela bu durumda yine şişe birinci duruyor. Ama mesela ihracat satış oranı 30 değil de 50 yaparsak şişe aşağıya, Ege Seramik yukarı çıktı. Mesela buraya başka ne verebiliriz? Cari oran verebiliriz. Öz kaynak oranı verebiliriz. Faiz karşılama. Bunların hepsini buraya ekleyebiliriz. Ne demişiz? Başka buraya ne verelim? Mesela piyasa değeri, defter değeri 5 verelim. Ama 5'te 7,5 pek bir anlamı olmayacak bence. Bunu kaldıralım. Başka ne verebiliriz? Öz kaynak oranı. Buna da bir 5 verelim, atıyorum. Şunu da 25 yapalım.
Şöyle, bu ideal diyebiliriz. Yani şu an için, bu gündem için şöyle bir ilk 15 belirlemiş olabiliriz. Burada da ilk 50 var. Başka çöz puanı nerede var? Bankalarda çöz puanımız var. Bankalardaki çöz puanı, burada da rakamları değiştirip çöz puanı gözleyebiliriz. Başka ne çöz puan kullanıyoruz? Bir de büyümede çöz puanımız var. Mesela burada da varsayılan değerleri kopyalayalım buraya. Buna göre ilk üçümüz burada. Çöz borsa puanını öbür sayfadan alıyorum. Mesela bunları silelim. Sadece satışlar diyelim. 100 dersek sadece satışlar. Satışla beraber kar dersek buraya 50 puan buna verelim. 50 de buna verelim. Gene 30 tane 100 puanlık firma var. Burada 400'den fazla firmanın bütün hepsinin büyüme puanlarını, çöz büyüme puanlarına ulaşabilirsiniz. Evet. Burada 30 tanesini linkledim. Yani yan taraftan getiriyorum. Mesela burada satışlar brüt kar da önemli. Ben buraya bir 5 koyayım. Net faaliyet karı önemli. 15 koyayım. Esas faaliyet karı 15 koyalım. Favök 10 koyalım. Aktif büyüme koymayalım. 5 koyalım. Öz kaynak büyümesi ne koyalım? 20 koyalım veya 15 koyalım. Ve burada net kar büyümesi, buna da 15 koyalım o zaman. Buna da 15 koyalım. O zaman karını artırsın. Favök, bunu da 15 koyalım o zaman. Böyle bir sistem yapalım. Buna göre büyüyen firmaları bu şekilde saptayabiliriz. Kaç firma büyümüş Eylül 2021'de? 24 tane firma 100 puan almış. 2020'de 16 firma 100 puan almış. 3 yıllık ortalaması bu. Bunların çöz borsa puanı ve ana puanına göre sıralamasını buradan yapabilirsiniz. Sanırım bu kadar. Bu kadar anlatabileceğim herhalde. Hep söylediğim gibi bu verilere bakarak yatırım kararı vermemek gerekiyor. Önemli olan firmanın gelecekte göstereceği performans, yönetim şekli, kurumsal mı, aile firması mı, bunlar önemli. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle.